El! Omza! İstikamet! Katafal! Mücadeleri! Marş! Ellerinize! Marş marş!
Değerli ailesi. Müdürlüğümüz Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü kadrosunda görevli.
Bu büyük kaybımızın biz meslektaşlarına ve sevenlerine vermiş olduğu acı tarifsizdir. Her ölüm büyük bir acıdır, büyük bir kayıptır. Ancak bazı ölümlerde yüreğimizdeki acıyı tarif etmek mümkün değildir. Gencecik yaşında kaybettiğimiz komiser yardımcımız Sinem Gülşen Dilekçe'nin vefatı da böyle tarifsiz bir acıyı yaşattı hepimize maalesef. Başta ailesi, yakınları ve teşkilatımıza başsağlığı diliyorum. Kendisi 9-10-2021 tarihinde ilimize atanmış, Çevik Kuvvet Şube Müdürlüğü'nde başarılı çalışmalara imza atmış bir kardeşimiz olup, kendisinden son derece memnun olduğumuz gibi teşkilat içerisinde de sevilen, sayılan bir yapıya sahip olduğunu burada tekrar vurgulamak istiyorum.
Neticesinde engin rahmetine kavuşan sevgili kardeşimize de rahmet diliyoruz. Ya Rabbel Alemin çıkmış olduğu yolunu, yolculuğunu hakkında hayırlı ve mübarek eyle. Bu saate kadar kıraat olunan Kur'an-ı Mucizül beyanlarımızdan haberdar eyle. Makamını âli eyle, menzilini cennet eyle. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
İl Müftüsü tarafından.
Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Selam! Dur! İleri! Bak!